Kıymetli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Güzel bir haber paylaşacağım. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı ilgilendiren bir konuyu gündeminize taşımaya çalışacağım. Evet değerli izleyicilerimiz, Almanya'da Müslümanların yaşamından etkilenen Alman vatandaşı Sadyal Fabien, Kayseri'de Müslüman olarak Elif Azra ismini aldı. Bakalım kimden etkilenmiş, nelerden etkilenmiş ve nasıl karar vermiş Müslüman olmaya. Almanya'da Onur Üstün ile vatandaşımızla evlenen yirmi yedi yaşındaki Fabien, Müslümanlığı seçerek il müftülüğüne başvurdu. Kayseri İl Müftülüğü toplantı salonunda Müftü Yusuf Akkuş'un katılımıyla ihtida töreni yapıldı. Müftü Akkuş'un İslamiyet hakkında bilgi vermesinin ardından Fabien şehadet getirerek Müslüman oldu. Müftü Akkuş daha sonra Müslüman olarak Elif Azra'ya Kur'an-ı Kerim ve ihtida belgesini takdim etti. Törenin ardından açıklama yapan Elif Azra, İslam'ı seçtiği için mutlu olduğunu belirterek yeni doğmuş gibiyim dedi. Kayınvalidesi Zahide Erciyes ise Elif Azra'nın serbest bir din ve kendini iyi hissettiği için Müslüman olmayı tercih ettiğini söyledi. Evet, biz de tebrik ediyoruz. Allah mübarek etsin, hayırlı olsun diyelim. Şimdi değerli izleyicilerimiz, tabii çok çok önemli, sevindirici bir haber, güzel bir haber. Ben e, bu haberi gördüğümde sizinle paylaşmak istedim. Tabii arkadaşlar, maalesef özellikle Avrupa'da e, yeni nesil için maalesef kültürümüzden e, uzaklaşıyor yorumunu yaparsak e, sanıyorum yanılmam. İnşallah herkes bir şekilde, hepimiz bir şekilde, çoluk çocuk vesaire bir şekilde uzaklaşmayız hem dinimizden hem de değerli izleyicilerimiz kültürümüzden. Güzel bir haber, bunu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, sizleri çok çok önemli olduğuna inandığım bir konuda uyaracağım. Dikkatli olun diye. Son zamanlarda çok sayıda özellikle kanalımızın Facebook hesabı üzerinden bana mesajlar geliyor. Gündeme getirmemi istediğiniz bir konu var. Biliyorsunuz geçmiş yıllarda özellikle ilk nesil ya da ikinci nesil diye adlandırdığımız saygıdeğer büyüklerimizin Türkiye'de yatırım yapalım. Türkiye'de işte paramız değerlensin, paramız başka yerde olacağına hiç olmazsa ana vatanımız Türkiye'mizde kalsın diye paralarını yıllarca çalışıp biriktirdikleri, alın teri dökerek biriktirdikleri paralarını, emekli ikramiyelerini, tazminatlarını, onları bunları eşlerinin ya da kadınlar kollarındaki bileziklerini bozdurarak paralarını bu holdingçiler vardı biliyorsunuz. Holdingçilere teslim ettiler. Kağıtlar imzaladılar. Kendilerine birer kağıt parçası verildi. Alın size hisseleriniz dedi. Kâra da zarara da ortaksınız denildi. Yurt dışında yaşayan büyüklerimiz, vatandaşlarımız da söze itibar etti. Bu insanların çoğu Müslüman insanlardır dedi. Sözü özü birdir dedi. Paralarını verdiler. Öyle insanlar tanıyorum ki. Frank zamanı işte bilmem yüz bin, iki yüz bin franklar, mark zamanı işte bilmem kaç yüz bin marklar vesaire vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar bu paralar gitti. Yani jetçi mi dersin, bilmem ne san, o san, bu san, bilmem neciyle aklınıza ne gelirse. Şimdi vatandaşın parası gitti. Yok. Çaldılar. Bu işi yapanların hepsi hemen hemen işini dürüst yapar mı, var mı bilmiyorum. Varsa saygı duyuyorum. Bilmiyorum bak. Ben bilmiyorum. Cahilliğime verin. Böyle para toplayıp işini dürüst yapan var mı bilmiyorum. Onun için hepsi demiyorum. Ama büyük bir kısmı dolandırıcı. Gurbetçi vatandaşımı dolandırdılar. Tokatladılar. Hırsızlık yaptılar. Çaldılar. Namussuzluk yaptılar. Milletin elindeki avucundaki paraları alıp ortadan kayboldular. Şu fabrikayı kuruyoruz, bunu yapıyoruz. Al sana bir, şu kadar kar payı, daha fazla para getir bilmem ne diye milleti soyup soğana çevirdiler. Peki ne oldu? Yeri geldiğinde, bak şimdi hani konuşmayayım diyorum ama burama kadar gelmiş vaziyette bu konu. Bu holdingçiler nerede? Bu yurt dışında çalışan vatandaşımın parasını alıp çalan hırsızlar nerede? Paralar nerede? Bu yurt dışındaki vatandaşların parasının hesabını bugüne kadar soran oldu mu? Hani yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'nin göz bebeğiydi, değerliydi. Yani söylemeyeyim diyorum ama Kardeşim yurt dışındaki insanlar sağılacak insanlar mı? Özür dilerim sizlerden. Çok çok özür dilerim ama buramdayım yani. Konuşmayayım diyorum ama kendimi tutamıyorum. Her gün bir sürü insan bana mesaj atıyor kardeşim. Ne oldu bu? Çoğu zaten şu an vefat ettiler. Çoluk çocuğu yani yok, bitti. Bu holdingçiler nerede kardeşim? Ben size söyleyeyim. Sizden, büyüklerinizden aldıkları paraları çatır çatır yiyorlar aslanlar gibi. Ha, şunu söyleyeyim. Allah'ın yüce adaleti onların yanına bırakacak mı? Bıraktı mı? Hayır. Felç olanlar, aklınıza ne gelirse her türlü taklayı görenler oldu. Peki vatandaşın suçu ne? Güvenmek suç mu? Bir tanesi cezaevine girdi mi? Ya sen dolandırıcılık yaptın diye. Sen milletin, gurbetçinin Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, Avusturya'da, Belçika'da her yerde parasını aldın, getirdin. Bu insanlar bizim vatandaşlarımız. Hani nerede kardeşim, nerede? Para nerede? Bu hokkabazlar, dolandırıcılar, alçaklar, namussuzlar milletin parasını aldılar. Şimdi bu paraları yiyorlar hala. Hani nerede holdingler? Hani fabrikalar? Hani milletin payı? Hani parası? Hani ortaktınız? Ortada bir şey yok ki. Yiyip yiyip ondan sonra paraları kaçtılar. Arkadaşlar bakın bak net söylüyorum. Benim de ana vatanım, canım, ciğerim, canımı veririm bayrağımız için. Ama üzülerek şimdi bir şey söyleyeceğim. Dolandırıcı kaynıyor arkadaşlar Türkiye'de. Dolandırıcı kaynıyor. Şaşırmışlar kim kimi dolandıracağım diye. Özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı adeta, özür dilerim sizden, bir av gibi görüyorlar. Kusura bakmayın. Kardeşim paranızı, pulunuzu böyle hayal satan adamlara falan kaptırmayın. Yatırım yapacaksanız da, bir şey yapacaksanız da yani e, bir avukatla ya da böyle işi bilen biriyle harekete illa bir şey yapacaksanız bak dolandırılırsınız. En yakınlarınız diye güvendiğiniz insanlarda bile sorun çıkabilir. Ya paranın hatırı gönülü yok. Para bu. Zarar ettik battık derler. Bu kadar basit. Hele hele bakın arkadaşlar. Ya bir şeyler anlatılınca böyle kulağa tatlı geliyor. Şu kadar bu işte para var, şunu yaparsak bunu yap. Bak bilmediğiniz, Bir işe girmeyin. Bu bir. İkincisi, başında durmadığınız bir işe girmeyin. Bak, Türkiye'de o kadar uyanık esnaf var, o var, var. Onlar para kazanamadı da sen mi kazanacaksın? Ya bak, biliyorsan, bir işi biliyorsan, gerçekten biliyorsan ve kar edeceğine inanıyorsan gir, yatırım yap. Yoksa Ali'nin, Veli'nin sözüyle, Ahmet'in, Fatma'nın, Ayşe'nin vaadiyle hiçbir işe girmeyin. Bak, benden size söylemesi kardeşiniz olarak lütfen öyle görün. Çok büyük zarar görürsünüz. Çok öyle sorun yaşayan vatandaşlarımız var. Benden size naçizane tavsiye. Belki yeni nesil bu olayları bilmiyor ama çoğu insan hastalandı bu dertten. Çoğu insan felç getirdi, geçirdi. Bu sıkıntıdan elindeki, avucundaki paraları verdiler bu dolandırıcılara. otuz otuz beş yılın emeği, çoluk çocuğun rızkı, emeği hepsi gitti bu dolandırıcıların eline. Şu anda hesap soran falan da yok. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Bunların yakasına yapışacaksın. Kendileri ölse bile çoluk çocuğunun yakasına yapışacaksın. Ne kadar mal varlığı varsa el koyacaksın. Yedi sülalesinden alacaksın bunu. Böyle olmaz. Böyle olmaz. İşin ucu siyasete dayanıyor, çok iyi biliyorum. Bak, perde arkasını da çok iyi biliyorum. Bu olayı gündeme getirmeye devam edeceğim. Yakasını bırakmayacağım. Çoğu Konya merkezli, Yozgat. Biliyorsunuz bunların hangileri olduğunu. Bak, yazık günah bu milletin. Kardeşim az çok demeden bununla ilgili kimin dahli varsa alacaksın içeriye. Bütün mal, mülk ne varsa el koyacaksın. Çoluk çocuğu dahil olmak üzere. Olmaz böyle bir şey. Dünyanın hiçbir yerinde devleti yönetenler böyle bir şeye müsaade etmemeli. Kıymetli izleyicilerimiz, sizden ricam şu. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi lütfen videonun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Bunun yanı sıra gündeme taşımamı istediğiniz konular varsa bana kanalımızın Facebook, Instagram ve Twitter hesabından istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Sizden ricam şu, bu sosyal medya hesaplarını lütfen takip edin. Facebook, Instagram ve Twitter. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.